Ne 100? 200, 250, daha da fazla. Daha da fazla.
Tuvalet Bey, bizi yok, tuvaletle çarşamba günü. Her gün bir şey var. Tuvalet yıkım kararı geldi. Çarşıdaki tuvalet yıkılacak. Şu gördüğünüz mezarlıkta yatan dedelerimizin ve ninelerimizin kemikleri sızlıyor. Niye? Burası Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne, yani Genel Müdürlüğü'ne aitmiş. 6 parsel bölge. 6 parsel var. Bu 6 parselde vakıflar 2016 yılında mevcut AKP yönetimine dava açar. AKP yönetimi siyasi. Onlar devlet ya, kendilerini öyle görüyorlar ya. Biz üvey evladız ya, kendi dönemlerinde durdururlar. Fethi Velioğlu bunu yapmakla övünür. Ama şimdi kendi dedemizin, komşumuzun kemiklerini sızlatır. Dava kaybedilir, bize rücu edilir. Davada temyiz yapılmaz. O dönemin ilçe başkanı 56, şimdi Rize il yönetiminde, AKP il yönetiminde. Temyiz bile etmez. Çünkü kendilerini devletten üstün görürler ya, kendi devletleri ya. Temyiz bile etmezler. Ama ne yapar? Cumhuriyet Halk Partili birini getirdiniz yönetime siz. Siz cezalandırılmak zorundasınız. Sadece siz değil, dedeleriniz, nineleriniz cezalandırılmalı. Onun için burayı 540 bin lira kamulaştırma bedelini kararını verdiler. Dün şehit mezarımız da vardı. Şehit mezarlığı dahil Burada atalarımızın mezarlarına para biçtiler ve belediyeden kamulaştırma bedeli istiyor. Kim istiyor? Vakıflar Genel Müdürlüğü. Siyasilere gittik, bütün partilere anlattık. Sayın Fethi Velioğlu'nda da anlattık. Dedi ki bize, çok böyle bilmiş, vakıfların kanunu böyleymiş. İşinize gelince böyle, gelmeyince öyle. Sormak lazım şimdi. Şehit Emrah Aytemiz'in mezarını çıkardılar davadan. Eyvallah. Çünkü bedel ödedi. Pekala, Cumhuriyeti oluşturan dedelerimiz, ninelerimiz yatıyor burada. Onların bedeli ne oluyor? Onların bedeli ne oluyor? 1904 yılında bir mezarlık var. Daha eskileri de var. Belediye 1947 yılında oldu. Belediye 1947 yılında. Bu yolu sordum amcalara, ne zaman yapıldı? 90 yaşındaki amcam diyor ki çapayla yapıldığını biliyorum. Şahit bile değil. O kadar eski. Belediye olmadan halkına imece ile, yani bugün meci ile yaptığımız meci anlayışıyla yapılan şey bugün gözü dönmüş. Kasaları boşalttılar ya, 128 milyarlar nereye gittiğini açıklayamıyorlar ya. Dedemizin yattığı yerin bedelini de istiyorlar artık. Daha neler isteyecekler? Yarın evimizin tapusunu da isterler bu gidişte. Biz bunu protesto ediyoruz. Bunun üst mahkemesi de var. İlgileneceğiz ama utanmıyor musunuz ey kaymakamlığım? Ey sayın valim? Sesleniyorum. 14 gündür direniş için sesleniyorum. Utanma yok mu? Vicdan yok mu? Ben de din ve kültür, ahlak bilgisi dersinde ilk öğretilen şey ahlak, dil, dürüst olmak, hak yememek, halkına saygı duymak, yalan söylememek. 150 yıldır bu cumhuriyeti oluşturan ninelerimizi, dedelerimizin kemiklerini sızlatmaya Vakıflar Genel Müdürlüğü, Sayın AKP İlçe Başkanı, İl Başkanı, milletvekilleri, valilik, kaymakamlık neredesiniz? Boy boy açılışlarda şey gösteriyorsunuz, bize engel çıkarmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Yetmedi bunlar, sadece bedel, kamulaştırma bedeli istemiyorlar. Ne biliyor musunuz? Ecimisil diye bir kavram var. Ecimisil ne biliyor musunuz? Kiralama. Kiralama borçlar kanununa göre geriye dönük 5 yıl yapılabiliyor. Geriye dönük 5 yılda kullanmışsın. Orada yatıyorsun. Aslında 150 yıllık alacaklar da yasa izin vermiyor. 5 yılda orada yatıyorsun. Ebedi istirahatinde onun kirasını da vereceksin diyor. 482.936 lira kamulaştırma bedeli, 45.847 lira 47 kuruş da kira bedeli istiyor. Bir de faiziyle. Hani faiz yoktu? Bu iktidarı faize karşıydı.
Nas vardı. Burada nas yok mu? Burada bas var. Faize bas var. Evet. Ben söyleyeceklerim bu kadar. Lanet olsun diyorum bu uygulamaya. Fındıklı Belediyesi'ne bu kadar haince, bu kadar düşmanca yaklaşımlar hain, lanet olsun diyorum. Sayın Valimize bir kez daha sesleniyorum. Rize ili sınırları içerisinde değil miyiz biz? Rizelilere mübah olan bize günah mı? Ardeşenlilere sebep olan bize haram mı? Yeter artık. Bırakın biz halkımıza hizmet edeceğiz. Bırakın biz halkımızla hacısı, hocası, sağcısı, solcusu biz hep birlikteyiz. Hiçbirimizi birbirimizle ayrıştırmıyoruz. Bırakın mutlu bir şekilde Fındıklı, huzurlu bir şekildeyken huzurumuzu bozmayın.
60 sene oldu Fındıklı'ya geldim. Bu mezarlar bizim mezarlar, bizim fındıklığımız vardı. Fındık topluyorduk biz oradan. Rahmetli babaanne dedi ki burası artık bizim mezar gömeceğimiz yerimiz olsun. Camiye de yol çıkıyordu, patika yolumuz oradan. Biz her zamandır burası caminin olduğunu biliyoruz. Yani bizim vakıf diye bir şey vermedik biz vakıflara. Rize'ye gitsinler, İyidere'de bütün mezarlar vakıf yerindedir. Of'a gitsinler, Çakıroğlu mezarlığı vakıf yerindedir. Yani mezarlık vakıf yerinde olmayacak da nerede olacak acaba? Halkın bahçesinde mi olacak mezarlık? Ben bahçeme gömerim onu, benim için sorun değil ama diğer kardeşlerim ne yapsın, nereye getirsin mezarını? Yani bu haksızlığa bir çare bulmak lazım.
O seneden çok eski. Bu yanı yeni çapayla yapılmış idi o zamanlarda. O zaman dozor mozor hiçbir şey yok. O da direkt kenarından taştan taşa yol vardı. Patika yolu. Burası yok idi.
Mezar var mıydı hacı amca?
Var idi.
O zaman hatırlıyor musun? Mezar var mıydı?
Var idi tabii. Yok olur mu?
Kaç yıldır sen bildiğin kaç yıldır kullanılır?
Sadece bu cıvımın arkası doluydu. Sadece buralarda yok idi.
Yenidir değil mi buralar? Sol taraf yeni.
Evet. Ha burada bir sırada yol kenarında iki sırada mezaristan vardı.
Onları yukarıya taşıdılar herhalde.
O şimdi şeyin olduğu yer, şehidin olduğu yer tamamen kapalı mezaristandır.
Şehitli. Ne kadar eskiyse.
Mezaristan çok eski. Ben bile hatırlamıyorum. Zaten çok eski. O çok eski mezar.
Burası bizim dede. Dede bağışlamış bu tarafı, burasını. Mezarlığa bağışlamış.
Bunun dedesi bu camide hocaydı.
Hoca büyük, en büyük hocaydı. Hem Türkçe hem Arapça hocaydı.
O hoca
İşte bağışladı burasını.
Koca,
Vakıf'a bağışlamadı bizim dede.
hayır,
Bizim dede mezarlığa bağışladı.
Mezarlığa başladı.
mezar,
Vakıflar el koydu o zaman.
Vakıf sonradan el koydu, sonradan el koydu.
vakıflar el koydu yani, vakıfa bağış.
Konuyla ilgili biz burada mahkeme gördük. Davaya gittik.
Beraber.
Pazar. Hatta başkanımla beraber gittik. Davada o günü biz şehidimize de değer biçtilerdi yani. O günü şehidimize de değer biçmişlerdi.
O günü dedi ki vakıftan gelen bir avukattı herhalde o.
Evet, evet.
Vakıftan gelen avukat dedi ki tamam dedi başkanım dedi biz dedi burayı dedi ayıralım dedi de. Ya kardeşim bizim Emrah şehidimizdir da bu memleketi kuran buradaki savaşta bu memleketi kuran insanlar şehit değil midir?
Bir dakika.
Bunlar insan değil midir? Yani onunkini ayırıyor. Emrah Aytemiz şehit oldu. Bu memlekete bir bedel ödedi. Genç yaşta gitti diyerekten yani buradaki insanlar insan değil mi? Bunlar da şehitlerimiz. Atalarımız da şehitlerimiz. İstiklali yani Cumhuriyeti kuran insanlar bunlar. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu ne biçim bu kadar kötü bir siyasi anlayış olur mu ya? Bu böyle bir şey olmaz yani. Bu nedir ya? Emrah da bizim şehidimiz, buradaki insanlarımız da bizim atalarımız, şehitlerimiz. Yanlış olan bunlar. Yani bu yanlıştan dönülmesini istiyoruz. Ne gerekirse yapacağız.
Emsal göstersin. Sadece bu Fındıklı'ya mahsus bir şey mi yoksa Türkiye çapında aynı şekilde vakıflar mezarlıklara kira talep ediyor mu?
Evet. Talep ediyor. Peki sen buraları kullanıyorsun.
Halkın malını vakıflara devrettiler.
Evet.
Peki buradan nasıl kira isteyebiliyor belediye?
Belediye bu mezara diyor kira verecek.
Vakıfların görevi ne? Birilerine malı peşkeş çekmek mi? Mezarlıklar mı kaldı şimdi ele alınmadık? Bir kere ölüsüne saygı duymayan vakıflardan şüphe ederim ben.
Allah Allah. Orada gömülü olanların hepsinin ailelerini bulsun. Tek tek gitsin de ki ha buradan kaldırın ölüleriniz, bu toprak benimdir desin de cesareti varsa onu desin.
Evet, bizim dedemin verdiği yer hep mezarlık mahallede.
Gitsin desin ki ha bu ölülerinizi ha buradan kaldırın, bu toprak benim desin o zaman. Bunu desin madem. Bir tek kişiyle uğraşacağına oradaki bütün herkesin ailesiyle uğraşsın.
Hayır, şimdiye kadar nerede? Daha önceki belediye başkanına söylediler mi böyle bir şey?
Ay ne kadar saçma ya.
Yok.